Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı çeyrek ünlünüz fakir fukaraa geldi. Dünya gündemini ve Türkiye gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Almanya'da adamın biri koronavirüs aşısı olmak için sağlık kurumuna gidiyor. Tabii sek aşılarla sulandırılmış aşılar birbirine karışınca adama bir doz yerine yanlışlıkla beş dozluk aşıyı çakmışlar. Allah'tan sonunda fark etmişler. Ama çaktıktan sonra fark ettikleri için adamı hemen hastaneye götürmüşler. Adamın hiçbir şeysi yokmuş. <laughs> Yani tuhaf. Şimdi geçen Instagram'dan bir kardeşimiz bu tarz bir şey gönderdi. Bir doktorun biri demiş ki biz bu işte aşıları sulandırıyoruz. Tabii ben güvenemediğim için hani haber yapmadım, ne olur ne olmaz diye. Olay gerçekmiş. Şimdi su katıyorlarmış aşılara. Tabii doktor diyor ki israf olmasın diye katıyoruz. E, şimdi iyi de kardeşim, bizim milletimiz süte su katan millet. <laughs> Yani söylediniz mi peki bu aşıları sulandırırken işte şu kadar su katacaksın? Yani bir kilo süte on kilo su katan bir millete sen aşıyı verip sulandırarak vur dersen. <laughs> Lan oğlum yani bizimkiler boş suyu basar aşı niyetine. <laughs> Yani tuhaf bir memleket. Allah'tan Almanmış. Orasına sevindim. Şimdi Türk mürk olsaydı Angelina Merkel bibime bo Almanya'daki Türk nüfusunu bitirmek için böyle yapıyorlar deyip tabii reis oradan da yürürdü. Düşündürücü. C H P'li RTÜK üyesi İlhan Taşçı, RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'in on dokuz günlük kapanmayla ilgili televizyon kanallarına talimat verdiğini söylüyor. Talimata göre lebalep kongreleri göstermeyin demiş Ebubekir Şahin. Tabii gerek reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın gerekse bakanların katıldığı cenaze törenlerini, o kalabalığı göstermeyin. He. Bu taraftarların stadyumlara girmesini göstermeyin. Nereyi gösterin? Boş sokakları gösterin. <laughs> Dağı gösterin, taşı gösterin. Bakın dağ taş boş. He. Çiçekler, böcekler onlar bile tam kapanmış. Hadi siz de kapanın. Ya kimi kandırıyorsunuz abi Allah aşkına ya? Kimi kandırıyorsunuz ya? Tam kapanmaya gidiyorsun. E, cenaze törenine katılıyorsun. Ya koronavirüsten ölen adamın, tamam mı, cenazesini on kişi kılıyor. Sıradan bir vatandaş. on kişiden fazla kıldırmıyorsun. Katılmasına müsaade etmiyorsun. Sen bu ülkenin cumhurbaşkanı, bu ülkenin İçişleri Bakanı olarak gerek tarikat şeyhinin, gerekse kendi belediye başkanının babasının cenazesine ya bin kişi gidiyorsunuz ya, iki bin, üç bin kişi gidiyorsunuz ya. Vallahi sonra da diyorsunuz ki ya bu koronavirüse inanın, gelin aşı olun. Ya millet nasıl inansın abi ya?
Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız ülkeyi tam kapanmaya götürünce, e, milletimiz de fakir olunca reisimiz demiş ki ya torunumun sadakasını zekatını vereyim demiş. Tabii bir yardım paketi açıklamış. Bu pakette de işte iki milyon haneye hane başı bin yüz er lira yardım. bin yüz T L. He. Toplamda da iki milyarın üzerinde bir para ediyormuş. Bak vay. İyi de reis, hani bu ülkede fakir yoktu? iki milyonun üzerinde hane ihtiyaç sahibi. Nasıl olacak bu? He? Verdiğim para bin yüz T L. Şimdi sen bunu kiracıya mı vereceksin? Kirada oturana mı vereceksin? Ev sahibi olup, tamam mı, İhtiyacı olana mı vereceksin? Kime vereceksin kardeşim? Hadi diyelim ki vereceksin. Bu adam kirasını mı ödeyecek? Doğalgazını, elektriğini, suyunu mu? Mutfak masrafını mı o parayla karşılayacak? Yani sizin müteahhitlere vermiş olduğunuz paranın kaybolan yüz yirmi sekiz milyar doların yanında bu bin yüzer lira, işte iki milyar T L çerez parası ya. Çerez parası yani. Tuhaf. Ve millet diyor ki azı bulamayan çoğu bulamaz. Şükredin. Ya siz manyak mısınız abi? Kafayı mı yediniz? Neyine şükredeceğim ben bunu? bin yüz T L. Asgari ücretin iki bin sekiz yüz T L olduğu, bir aylık asgari ücretle geçinemeyen insanların olduğu bir ülkede bin yüz T L para veriyor adam. Ki zaten bir önceki açıklamış olduğu pakette ilgili adamlar Twitter'da paylaşıyor. Başvurduk yardım alalım diye. Hala inceleniyor diyor. Üzerinden bir yıl geçti. Bu yardımlar kime gitti? Düşündürücü. İçişleri Bakanlığı tam kapanmadan dolayı iki milyonun üzerinde insan çalışma muafiyet izin belgesi aldı diyor. E-Devlet üzerinden. İyi de kardeşim biz tam kapandık değil mi? Eminiz yani. Yani bunun adı tam kapanma. Ya böyle tam kapanma mı olur? <laughs> Yani hadi onu da geçtim. Ya iki milyonun üzerinde insan bu izin belgesini alabilmiş. Alamayan kaç milyon? Onu niye söylemiyorsun? İnsanlar sisteme giriyorlar. Bu belgeyi alamıyorlar. Sistem patlamış. Yani. Yani şimdi Türkiye'den arkadaşlar mesaj atıyor. Abi biz fabrikalara servis çekiyoruz. Tabii. Yani fabrika bizim adımıza izin belgesini almış. Plakamızı verip izin belgesini almış. Ama diyorlar ki siz kendiniz de başvurup alacaksınız E-Devlet'ten. Sisteme giriyorum, alamıyorum. Bu sefer işte fabrikanın almış olduğu belge üç gün dört gün geçerli. Ben alamadığımdan dolayı üç gün dört gün sonra polis beni durdurup ceza kesecek diyor. Fabrika ben ona karışmam diyor. Ben diyor işimden olacağım diyor. Bu nasıl olacak diyor. Yani Sayın Bakan, yani zaten fabrika o plakayı vermiş, almış izin belgesini. Niye şoförden veya mal sahibinden bir daha izin belgesi istiyorsunuz? Ya bunun adı çıkarcılık tabii. Yani fabrika izin belgesini alır, bir hafta geçerli. E bir hafta sonra o belge biter. E şoför de belge alamazsa polis cezayı keser. Hani devletin kasası dolar. Düşündürücü. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan koronavirüsten vefat eden Ümraniye Belediye Başkanı'nın babasının cenazesine katılıyor. Tabii cenazede göz gözü görmüyor. Tabii lebalep dolu bir cenaze tüneli. Ya işte tuhaf. Oysa ki bu ülkede koronavirüs var değil mi? Korona da insanlara bulaşıyor. Aynı reis koronavirüs insanlara bulaşmasın diye ülkeyi yirmi gün kapatırken koronavirüse meydan okuyarak cenaze törenine katılıyor. Vay be! Reisimize bak be. Ya işte. Birileri de diyor ki reis diyor korkudan diyor kırk bin tane koruma ordusuyla geziyor diyor. Haşa ve kella. Reis koronavirüse meydan okuyor tabii. Yiyorsa gel diyor. Hadi sokaktayım diyor. Hadi insanların içine çıktım diyor. Gel beni yakala diyor. Virüs tabii cesaret edemiyor. Aslında virüs de yaklaşmak istiyor da şimdi korumalardan dolayı <laughs> yaklaşamıyor. <laughs> Yani yoksa virüs böyle bir ortamda reise bulaşmaz mı? Bulaşır. Yani ama işte korumalar fırsat vermiyor. Düşündürücü. A K P kongreleri yüzünden vaka sayıları kırk binin üzerine çıkınca reis olaya müdahale etti. on yedi gün ülkeyi kapatıyorum. Hatta daha da ileri gidiyorum. İçki yasağı getiriyorum dedi. Ülkeyi kapattı. Ülkeyi kapatırken ya bu insanlar taş mı yiyecek, ot mu yiyecek? Ben bunlara para vereyim demedi. Tabii direkt kapattı. Vallahi ne yerse yiyin. Umurumda bile değil dedi. Şimdi arkadaşlar işin tuhaf tarafı şu. Millet sokağa çıkıyor, ceza. Tabii. Evinin önünde arabasını yıkayana ceza. Tamam. Arabasıyla markete gidene ceza kesiyorsunuz. Okey. Küçük esnafın dükkanı kapalı, büyük marketler açık. Tabii büyük markete gittiğiniz zaman virüs bulaşmıyor ama küçük esnaf. Tabii adı üstünde küçük. Onlar da bulaşıyor. Böyle bir düzen var. E adam denize giriyor. Yanında da turistler. Polis geliyor diyor ki efendim işte onlar turist olduğu için girebilirler. Sen giremezsin, sen yerlisin. Ya kendi ülkende, tamam mı? Üçüncü sınıf, dördüncü sınıf vatandaş muamelesi görüyorsun. Niye efendim? Biz koronavirüsü bitirmek istiyoruz. Çok iyi, çok güzel. Antalya Manavgat'ta otelde eğleniyor turistler. Maskesiz, mesafesiz.
Ya bu ülkede virüs var mı yok mu kardeşim? Bir şeye karar verin artık. Varsa var deyin, yoksa yok deyin. Ya çıkın deyin ki bizim ekonomimiz kötü. Biz bu virüsü kullanıyoruz kardeş. Yani bu virüs yok desek bugün, tamam mı? Bir anda herkes uyanacak. Ula ekonomi ne kadar da kötüymüş diyecek. Bu virüs sayesinde, tamam mı? Ekonominin hani kötü olmasının üstünü örtüyoruz. Budur yani. Ya bu virüs Türkiye sınırları içerisinde turiste bulaşmıyor mu? Ha? Turisti gördüğü zaman ora yazıktır bu ecnebi memleketinden gelmiş he, ben buna bulaşmayayım mı diyor. Yani niye turistler maskesiz, mesafesiz eğlenebiliyor da ben sokağa çıktığımda, o sokağa çıktığında ceza yiyoruz kardeşim? Yani çünkü o oteller kim bilir hangi bakanın oteli. Tabii onların para kazanması lazım. Çünkü turistin parası daha değerli. Ya yani senin paran olmuş kağıt parçası. Adam yüz dolar getiriyor, bin T L para alıyor. Yani yüz euro getiriyor, neredeyse bin beş yüz T L para alıyor. Ne olacak? Senin paran değer kaybetmiş. Yani paran kadar konuş. <laughs> Düşündürücü. Ülkemizin yetiştirdiği nadide mafya babalarından ilim adamı, hayırsever Sedat Peker beyefendi derin devletin belli bir bölümünü tehdit ediyor. İşte Mehmet Ağar'ı, Pelikancıları tehdit ediyor. Sebebi ise bir ay önce yapılan Türkiye'deki baskınlar. Efendim evine gittiler, villasını bastılar. İşte karısı çocuğu villada tekti, onları korkuttular. Bir nevi Sedat Peker'e mesaj gönderdiler. Sedat Peker de aradan bir ay geçti. Niye bir ay bekledi? Sonra bir video çekiyor kırk küsür dakikalık. Belki daha uzundur da ben kırk dakikalık olan videoyu gördüm. İşte arkada Türkeş'in fotoğrafı, bir masanın başında oturuyor. Omerta kitabı, mafya kitabı var. Yanında da bir tane tesbih var. İşte bunlardan fikir üretiyorlar sosyal medyada. Burada bu kitap var, acaba ne demeye çalışıyor? Arkada Türkeş'in fotoğrafı var, acaba ne demeye çalışıyor? İşte konuşacağım. Vallahi billahi dünyayı yakacağım falan diyor. İşte Mehmet Ağar'ı derin devletin başı olarak mı gösteriyor, ortası olarak mı gösteriyor? O da tam belli değil. İşte pelikancılar benim üzerime geliyor falan. Şimdi arkadaşlar, yani e, Türkiye'de Sedat Peker'le ilgili yapılan operasyonda kırk kişi gözaltına alındı, on kişi tutuklandı. Bu on kişi de yarın öbürsü gün zaten serbest kalacak. İçi boş bir dosya. Bu da belli. Yani bu adam gerçekten tutuklanmak isteseydi Türkiye'den kaçtığı gün zaten kaçmasına müsaade edilmezdi. Birileri bilerek bıraktı bunu.
Yani birileri bilerek bıraktı. Şimdi efendim gitmişler ev basmışlar da işte karısını kızını korkutmuşlar da üzerine gitmişler. Sedat Peker buna çok alınmış falan. Ya şu an hala karısı kızı Türkiye'de değil mi? Türkiye'de. E. Yani sadece evini bastılar, evinde arama yaptılar. Birkaç tane video paylaşıldı, bu kadar. Eşi de çıktı açıklama yaptı. Dedi ki ya kardeşim yani Sedat Peker'in burada olmadığını biliyorsunuz. Sabahın saat beşinde ne geliyorsunuz? İşte silahlı polisler falan filan, bunların eğitilmesi lazım falan filan. İyi de aradan niye bir ay geçti de Sedat Peker konuştu? Bir de Mehmet Ağar'a yükleniyor. Orası da tuhaf tabii. Pelikancılara yükleniyor. Yani <laughs> konuşacağım diyor. on tane video çekeceğim diyor. Orası da şey. Ne konuşabilir? Neyden bahsedebilir Sedat Peker? Bir düşünelim bakalım. Yani derin devletin adamı olduğu için, devletin yetiştirdiği biri olduğu için Sedat Peker, devlet tarafından almış olduğu emirle öldürdüğü kişilerin listesini mi açıklayacak? Yok. İşte devlet tarafından işte şu terör örgütlerine şu kadar yardım yaptık, şuradakilere şu kadar yardım yaptık mı diyecek? Yok. Açıklayacağı şeyler belli. İşte Mehmet Ağar şurada şunu yapmıştır, şu adam şurada şunu yapmıştır, şu suça bulaşmıştır. Bunları bunları açıklar. İşte şu adamın evini bastılar, malına çöktüler. Hani açıklayacağı şeyler de bunlar. Aslında bizim burada e, Sedat Peker'in çekmiş olduğu videoda söylediklerinden ziyade Sedat Peker'in e, buradaki rahatsızlığı şu. Ya kardeşim bir zamanlar, tamam mı? Bana polis eskortu veriyordunuz. Türkiye'yi polis eskortuyla geziyordum. Benim önümde bu polisler önünü ilikliyordu. Şimdi bu polisleri göndermişsiniz, benim evimi basıyor. Aslında dosyanın içinin boş olduğunu kendisi de biliyor. Niye bunu yapıyorsunuz diyor. Yapmayın diyor. El altından hani bunun mesajını gönderiyor. Düşünsenize. Yani adam cezaevinden çıkartıyorlar. Sedat Peker'e talimat verip bir şeyler yaptırıyorlar. İşte polis eskortu veriyorlar. Polisle her tarafa gidiyor falan. Ülkedeki akademisyenlerin kanlarını akıtacağız. Onları ağaçlara asacağız. Direklere asacağız falan filan diyor. Ve bir anda bir fırtına, bir rüzgar esiyor. Ana bizim Sedat Peker vola bir anda paket. Ne oldu şimdi, ister istemez adam da diyor ki ya kardeş beni kullanıp kullanıp kenara attınız. Böyle bir şey yok diyor. Ben kendimi kullanılmış hissettim diyor. Ben buna müsaade etmem diyor. E, haklı mı? Haklı. Ama ya devir değişiyor Sedat abi. Yapma böyle. Bak seni paket ettiler, yurt dışına gönderdiler.
İçeriden Alaaddin Çakıcı'yı çıkardılar. Şimdi iki baba, hani ne derler, iki cambaz bir ipte oynamaz desem ikisi de alınır. Ne diyeyim ki? İki karpuz, iki o, o, o da olmaz. Neyse işte siz benim dediğimi anladınız. <laughs> Yani onun için şimdi adam seni Türkiye'de tutsalar, müsaade etseler, deseler ki ya işte ikiniz beraber götürün deseler. Şimdi bir onun adamları bir yer basacak, bir senin adamların bir yer basacak. Şimdi bir ona haraç verecekler, bir sana haraç verecekler, olmaz. Onun için ne yaptılar? Seni gözden çıkardılar. Şimdi Sedat Peker de e, diyor ki ya kardeşim iadeyi itibar istiyorum. Böyle bir şey yok. Yani ben bunu kabul etmiyorum. İadeyi itibar istiyorum. Beni kullandınız. Ben ne yaptıysam hani sizin emrinizle yaptım. Şimdi benim evimi basıyorsunuz. Yani ben bunu kabul etmiyorum. Ya bana iadeyi itibar verirsiniz ya da ben konuşurum diyor. Yani konuşamaz. Konuşacağını zannetmiyorum. Aslında burada hani e, düşünmemiz gereken şey şu. Sedat Peker şayet evi basıldığı gün çıkıp konuşsaydı veya ondan bir gün iki gün önce çıkıp konuşsaydı derdik ki tamam, hani sinirlendi konuştu. Aradan bir ay geçmiş. Belli ki devletin içerisinde, derin devletin içerisinde işte Sedat, Sedat Peker'i e, destekleyen o grupla Sedat Peker konuşmuş ve o grup Sedat Peker'e demiş ki çık konuş, hani e, gözdağı ver, biz de konuşuyoruz, ikna etmeye çalışıyoruz. Hani gözdağı ver, konuşurum de sana bir şekilde iadeyi itibar versinler, senin yakandan düşsünler. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Sedat Peker'i istese yurt dışından getiremez mi? Getirtir. Dünyanın öbür ucundaki yani e, Türk okulundaki öğretmeni, bak öğretmen diyorum, herhangi bir suça bulaşmamış, tamam mı? Hiçbir şey yapmamış bir öğretmeni bile dünyanın öbür ucundan getirtebilen bir e, Türkiye Cumhuriyeti. Yani Sedat Peker ki mafya. Yani mafya abi yani. Bunu getirtemeyecek mi? Hangi ülkeye giderse gitsin kardeşim. Alo, ha, ben reis. Evet. Kardeş bu adam mafyadır. Ülkemizde şu kadar leşi vardır. Adamları bu kadar insanı öldürmüştür. Derin devletin adamıdır. Bunu bize paketle dese anında paketler gönderirler. Yani e, Sedat Peker işte on tane video çekecek. Çekeceği on tane videoyla yer yerinden oynayacak. Vallahi orayı yakacağım, burayı yakacağım. Böyle bir şey beklemiyorum. Görünen şu ki yakında hani e, bu Berat Albayrak'la olan atışması, araya belki birileri girer. Belki hani yatıştırırlar. Tekrardan el sıkışırlar. Yani be, belki sahada tekrardan Sedat Peker'i, onun adamlarını kullanmak isterler. Türkiye'nin gidişatına göre. Tekrardan Sedat Peker hani e, Türkiye'nin evladı olur. İade itibar verilir. Tekrardan polis eskortu verilir. Türkiye sokaklarında inşallah görürüz diyelim. Yani sonuçta Sedat Peker gibi bir mafyaya ihtiyacımız var.
Düşündürücü. Reisimiz Recep... Lan reis nereden <laughs> çıktı? Ünlüler camiasından, bizim camiadan şarkıcı Yıldız Tilbe hanımefendi bir challenge başlatmış. İşte aynanın karşısına geçmiş şarkı söylüyor. Yanlış zaman, yanlış insan. İşte böyle. Sonra da topu Tarkan'a atıyor. Tarkan da cevap veriyor. Abla ben seni çok severim ama neye hizmet ettiğini anlamadım. <laughs> Sen bu topu başka birine at diyor, tamam mı? Şimdi top ortada kalmasın. Biz göğsümüzle yumuşatalım. Medine'ye varamadım, gül kokusun alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyam, yaralıyam, yaralı. <laughs> Yıldız abla değerimi bil bak. Yani sonuçta bak Tarkan bile yapmadı, ben yaptım ha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik arkadaşlar. Belki buraya kadar gelmiş videomuzu beğenmeyi unutmuş kardeşlerim olabilir. Videomuzu beğenmeyi unutmuşsunuz. Hatırlatalım. <laughs> Evet arkadaşlar, yarın inşallah bir video daha paylaşmayı düşünüyoruz. Gene aynı saatte. Hepinizi bekliyoruz. Kendinize mıhat olun. Allah'a emanet olun.